Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Ücretsiz sandık, gümüş sandık, sonra klan sandığını açacağız. Hemen altın taş, okçular, mezar taşı. Aa, hayır. Ne? Hayır. Hemen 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 gir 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 gir. Klan sandığı benden önce kimse açmasın. Zaten çevirmiş sadece benim. Hadi abi, hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Açalım. Altın, okçular, dev. Gümüş sandık. Altın, iskeletler, felaket kulesi ve klan sandığı. Allah'ım inşallah efsanevi çıkar. Lütfen efsanevi çıksın Allah'ım, lütfen. Klan sandığı 108 taş. Ay altın. 8 mızraklı goblin. Yok abi, sıradan verdi. Efsanevi patlatmayacak. Söyleyelim ki yani ne oldu falan demesinler. San d I N ben videoda açtım. Yok. Şöyle kart isteyelim. Ne isteyelim?
Şöyle mini pekka isteyelim. Hemen. Hop, sesini kısalım. Abi hadi. Hadi. Çarp. Hop, bitti. Ya daha bir iki tane prens atacağım. Hayır. Yapamazsın onu. Yapamazsın. Oh canıma desin. Yapamadık ki. Yapamadı ki. Yapamadı ki. Yapayamadı ki. Alamadı ki. Kuleyi alamadı ki. Alamadı ki. Za X'e Yandex'le. Za X'e Yandex'le. Za X'e Yandex'le. Za X'e Yandex'le. L L L L L L L. Hayır. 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 Gel lan. Gel lan. Gel lan buraya. Dev atacağım ben de. Hadi gel. Gel lan. Gel lan yiyorsa. Gel lan. Gel lan. Gel. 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 Sen de gel. Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa. Çarp lan şunları. <clears throat> Cadı. Hop. Bir daha. Hadi abi. Aldık o kule. Aldık. Aldık. Aldık lan. Aldık lan. Aldık. Oo, altın sandık. Altın sandık. Altın. Yes lan. Yes lan.
İşte budur be. <clears throat> İşte budur. ZX'de Yandex'li. ZX'de Yandex'li. ZX'de Yandex'li. <clears throat> Yandex'li, Yandex'li, Yandex'li. Ne oluyor lan size? Yandex'li, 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 Yandex'li. What the fuck? What the fuck? Say kop, kop. Arkadaşlar, bir sonraki Clash Royale videosunda görüşmek üzere. Bay bay.